Merhaba arkadaşlar. Arapça başlangıç derslerimiz olan Arapça başlangıç derslerimizin ikincisi fiil dersimizle devam ediyoruz. Arapçada fiiller ikiye ayrılır. Bir mazi fiil, iki muzari fiil. Öncelikle fiil nedir arkadaşlar? Bundan başlayalım. Fiil, zamana bağlı olarak bir işin, bir halin veya bir hareketin oluşunu belirten kelimelere fiil denir. Arapçada iki temel fiil vardır. Diğer kalıplar bu ikisinden türetilir. Bunlardan bir tanesi fiil mazi yani geçmiş zaman, bir diğeri ise fiil muzari geniş zaman ve şimdiki zamanın karşılığıdır. Biz öncelikle mazi fiilleri alalım. Mazi fiil Türkçemizdeki dili geçmiş zamana denir. Geçmişte daha önce yapılmış bir işi bildirir. Türkçedeki di, dı, dü, du, ti, tu, tü, tu eklerini sağlar. Mesela ketebe yazdı, alime bildi, nasara yardım etti, şeribe içti, şekera teşekkür etti, derese der, ders yaptı, eğitim gibi. Burada yazdı derken ki dı, bildideki di, ettinin t'si, içtinin t'si. Burada aynı şekildeki t'lerimiz, t ve dü'leri yukarıda gördüğümüz buradaki ekleri aldığını görebilirsiniz. Yani bir fiilin geçmişte yap-, yapılıp olup bittiğini anlatıyor. Buradaki fiillerimizden iki tanesi arkadaşlar, biri şekera, biri derese. Öncelikle şekera teşekkür etti ve şükretti manasına gelen, yani iki manayı da taşıyan bir fiil. Bunu iki manaya gelen fiili nasıl ayırt edebiliriz diye sorarsanız, Allah Teala'ya karşı yapılan bir şeye şükretti, insana karşı yapılan bir şeye de teşekkür etti olarak çevirebilirsiniz. Bizim Arapçada bir fiilimiz var arkadaşlar. Kara'a diye fiilimiz var. E, okudu manasına geliyor. Genelde bu derase fiiliyle çok fazla karıştırılıyor. Kara'ya arkadaşlar işte kitap okudu, gazete okudu, bir mektup okudu gibi kullanılıyor. Yani bir yazının okunmasından bahsedilen bir okumadır. Derese dediğimiz fiil de ders yaptı, eğitim gördü manasında. Bir üniversitede eğitim gördüğünü veya bir işte askeri okulda eğitim gördüm derken, işte bir kitabın eğitimini aldım derken burada gördüğümüz derese fiilini kullanabilirsiniz. Kara'da normal bir yazının okunmasından bahsediliyor. Bizim Türkçemizde arkadaşlar e, fiillerde cinsiyet ayrımı yoktur. İsimlerde de cinsiyet ayrımı yoktur. Nesneleri belirtirken işte bu erkek bu kadın diye ayırmayız. Yani bir etek dediğinizde o bir kadına aittir. O ayrı bir şey ama onun gibi değil. Mesela Arapçada e, fiiller müzekker ve müennes olarak, yani kadın ve erkek olarak ikiye ayrılır. Arapçada cinsiyet uyumu vardır. Arapçanın her şeyinde cinsiyet uyumu vardır. Yapılan bir işi kadın yaptıysa fiilin e, kadın halini, erkek yaptıysa fiilin erkek halini kullanırız. Yani Türkçedekinden çok farklıdır.
Yukarıda gördüğümüz ketebe, alime, nasara gibi fiillerimiz e, mazi fiilin erkek halidir. Yani müzekker dediğimiz halidir. Burada da belirttiğim gibi arkadaşlar, müzekker erkek, müennes kadın demektir. Yani kitaplarda erkek veya kadın olarak değil, müzekker müennes olarak görürüz her yerde biz bunları. Öncelikle e, biz Türkçe'de çok fazla çekim tablosu görmeyiz ama Arapçada e, birçok çekim tablosu vardır ve bunlar bizim işimizi çok kolaylaştırır. Bu tablolarla birçok şeyi daha hızlı ve pratik bir şekilde öğrenebilirsiniz. Daha kalıcı olabilir. Bir kalıp gibi düşünün. Bu kalıbın üzerinden bir sürü şeyler türetebilirsiniz. Yani zorlanmadan İrab dediğimiz işte harekesini nasıl verebileceğimizi, gramer kuralını nasıl uygulayabileceğimizi yani bu tablolar üzerinden görebilirsiniz. Öncelikle e, mazi fiilin e, çekim tablosunu görelim. Burada ekranda gördüğünüz e, tabloda arkadaşlar öncelikle müfretin tanımından başlayalım. Müfret, müsenna ve cemi dediğimiz bunların manalarının ne olduğundan başlayalım. Müfret arkadaşlar yukarıda gördüğümüz gibi mesela ne dedik? Erkek veya kadın olarak değil de müzekker veya müennes olarak gelir karşımıza demiştik kadın ve erkek. Müzekker erkek, müennes kadındır. Aynı onun gibi arkadaşlar müfret tek demek, yani bir. Bir ismin müfret hali dediğimizde veya bir fiilin müfret hali dediğimizde aslında tek bir tane halini sorarız. O yüzden Arapçada tekil olan bir şeyden bahsederken biz ona müfret deriz. Müsenna ve tesniye aynı manaya gelen e, ikil demektir. Bizim Türkçedeki iki tanenin karşılığı gibi düşünün. Yani genelde birçok kitapta tesniye geçer ama bazı kitaplarda da müsenna olarak alıyor. Arada hiçbir fark yoktur. İkisi de ikil, ikilden bahsediyor. Bir diğeri de cemi, yani çoğul hali. Hatta bir nevi cemi çoğula benziyor. Türkçe'de de ara ara kullanılan bir kelime. Cemi arkadaşlar mesela müfrette tek dedik. Müsennada tesniyede iki dedik. Ama cemide üç ve daha fazla kişiden bahsediyorsak o fiilin cemi halini kullanırız. Eğer ki herhangi bir sayı belirtmeyeceksek direkt cemi halini kullanarak onun ne olduğunu söyleyebiliriz. Yani kaç kişi olduğunu karşıdaki kişi oradan direkt anlayabilir. Ne demiştik arkadaşlar? Müzekker erkek, müennes bayan. Aynı şekilde müzekker erkek, müennes bayan. Bu fiillerimizde de gördüğünüz gibi müzekker müennes şeklinde ayrılıyor çekim tabloları. Arkadaşlar Arapçada e, biz hani Türkçedekinden biraz daha farklı.
Bizim üç üç kişilik bir çekimimiz var. Burada ilk çekim gayipten başlıyoruz. Türkçe'de mesela bazı isimler vardır. Mesela Selim deriz. Yanına bir e getiririz, Selime deriz. İşte Alim deriz. Sonuna bir e getiririz, Alime deriz. Bunun gibi gayip erkeğe yani müzekkere, gaybe de bayana denir. Ama biz burada, burada da ne görüyoruz? Mesela muhatap görüyoruz. Muhatap. Ama müennesinde de muhatabasını görüyoruz. İkinci şahıs çekiminde. Aynı şekilde muhatap müzekker, muhataba da müennes oluyor. Mütekellim demek arkadaşlar. Mütekellim birinci şahıs çekimi olarak geçen ben ve bizden bahsederiz. Yani şu şekilde, eğer ki ben e, kendimden bahsediyorsam ben derim. İki kişiden bahsediyorsam biz ikimiz derim. Üç kişiden bahsediyorsak bizler deriz. Burada gördüğünüz gibi. Ama Arapçada e, biz derken ki iki kişi ve üç kişi ve daha fazlası olan tamamen çekimleri aynıdır. İkisi de ketebnadır. Yani genelde birçok kitapta bunu iki kere yazmazlar. Yani bir tanesi de hiç yazılmamış gibi görünür. Yani bir tane yazarlar, şöyle bir yazı düşerler altına, iki ve daha fazlası için kullanılır diye. Bu da aynı şekilde yani iki kere yazmaya gerek olmayan bir şey. Çünkü kalıp olarak da aynı, anlam olarak da aynı anlama geliyor. Ketebtü ben yazdım. Ketebna da yine aynı şekilde ben yazdım. Mütekellim dediğimiz birinci şahıs çekimidir. Yani mütekellim dediğimde sizin aklınıza gelmesi gereken şey şu. Karşıdaki kişi bana ya beni soruyor ya bizi soruyor. Başka kimse düşünmeyin. Muhatap ve muhataba da arkadaşlar, muhatap ve muhataba bizim karşımızda olan birebir muhatap olduğumuz, yüzüne karşı konuşabildiğimiz insan gibi düşünün. Ben bir e, erkeğe eğer ki sen yazdın diyorsam muhatap halini, bir kadına sen yazdın diyorsam muhataba halini, yani ikinci şahıs çekim olarak Türkçe'de geçen halini kullanıyoruz. Arkadaşlar muhatap adı üzerinde belli, birebir muhatap olabildiğimiz. Mütekellim, ben ve biz. Gayb ve gaybe de arkadaşlar zaten adı üzerinde yanımızda olmayan, arkasından konuştuğunuz bir insan gibi düşünebilirsiniz. Yani bir arkadaşın, iki arkadaş konuşuyorsunuz. Başka bir arkadaşının hakkında ona bir şey sorduğun zaman onun arkasından konuşmuş oluyorsun. Yani gaybından konuşuyorsun. Bu da onun gibi. Hani bu şekilde kodlama yapabilirsiniz. Erkeğe arkasından konuşurken gayb halini, bayanın arkasından konuşurken de yine aynı şekilde gaybe halini kullanabiliyoruz.
Arapçada e, fiillerde arkadaşlar eğer ki bir yerde fiil varsa fiil neydi? Fiil bir iş, bir oluş, bir hareketi bildiren bir şeydi. Yani bir iş olmuşsa, bir hareket varsa orada o işi meydana getiren bir şahıs vardır. Biz buna Türkçe'de fa, şey, Arapçada fail diyoruz. Türkçe'de de bunun karşılığı özne oluyor. Şimdi bir fiil görüyorsam muhtemelen bunun hemen peşi sıra bir fail gelmesi gerekiyor. Fail dersini bir sonraki derste anlatmayı düşünüyorum ama kısa bir bilgi olarak e, konuyu anlayabilmek açısından burada ufak bir bilgi verebilirim. Yani bir fiil varsa peşinde muhtemelen faili vardır. Bizim e, faillerimiz arkadaşlar üç şekilde gelir. Bir müstetir e, olarak yani gizli olarak. İki e, zamir olarak. Üç de açık bir şekilde isim olarak. Yani zam, e, failin üç şekilde geliş şekli vardır. Bu kuralını öğrendikten sonra orada hangi hangisinin faili, hangisinin başka bir şey olduğunu çok rahat anlayabilirsiniz. Yani burada işte müstetir bir gizli fail var diyebilirsiniz çok rahat bir şekilde. Yani bundan kafa karışıklığı olmasın. Basit bir şey bu. Öncelikle e, gayb dediğimiz üçüncü şahıs çekimlerinden, zaten çekim yaparken öncelikle üçüncü şahıs çekiminden başlanır Arapçada. Müstetir zamir hangilerindedir? İşte zamir diğer hani zamir ile gözümüzle görebildiğimiz zamirler hangileri? Öncelikle onları görelim. Arkadaşlar müstetir zamir Arapçada sadece gayb ve gaybenin şu iki formunda yani ketebe ve ketebette görünür. Sadece bu ikisinde vardır. Ketebe dediğimizde yanında herhangi bir şey yazmamasına rağmen ben burada o işi yapan kişinin bir erkek olduğunu anlayabilirim. Direkt zaten fiilin şekli bana bunun erkek olduğunu bildiriyor. Eğer gözümle gördüğüm açık bir fail ismi zikredilmemişse, yani fiilden sonra açık bir şekilde Ahmet, Mehmet, adam veya kadın, işte kız, çocuk gibi bir isim zikredilmiyorsa, o işi yapan kişinin adı geçmiyorsa ve fiil de sadece bu yalın haliyle gelmişse bundan sonra müstetir dediğimiz gizli bir zamirimiz var demektir. Bizim gayb, e, gayipte olan müstetir zamirimiz hüvedir. E, gaybede olan müstetir zamirimiz de hiyedir. Hüve ve hiye aynı zamanda bizim işaret isimleri dediğimiz o manasına gelen zamirlerimiz. Bunun açık aşikar geldiği yerler de var ama burada müstetir olarak gözümle görmediğim halde var kabul ediyorum ve bu burada var diyebiliyorum. Çünkü ne dedim? Eğer ki fiilden sonra failin ismi açık bir şekilde zikredilmiyorsa ben buradaki hüve ve hiye zamirini var kabul ediyorum. Bu şekilde.
Zaten bu bir çekim tablosu arkadaşlar. Bunu zaten ezberlemek gerekiyor. Basit bir şey. Bir zorluğu yok. İki tane tablo ezberleyerek üzerinden artık bütün Arapça çekimlerini çevirebilirsiniz. Dediğim gibi ketebeden sonra müstetir bir zamir olduğunu nasıl anlarım? Eğer ki failin ismi herhangi bir şekilde açık olarak gelmediyse ben bunun müstetir bir zamir içinde barındırdığını anlayabilirim. Ketebette de aynı şekilde arkadaşlar. Ketebet dediğimizde yukarıdaki fiilin yani ketebenin sonuna bir tane cezimli T eklediğimi görebilirsiniz. Bu cezimli T ne demek? Bu aslında cezimli T müenneslik T'si gibi de geçebilir arkadaşlar. Bu da bir kadınlık alametidir. Yani o fiili ben ketebet veya nasarat, işte şekerat gibi sonuna bir fiilin sonunda cezimli bir T gördüğümde o fiili bir kadının yaptığını anlayabilirim. Yani burada gözümle gördüğüm cezimli T bana diyor ki bu işi yapan kişi bir müennes ve gaybe aynı zamanda. Çünkü ketebetin karşılığına gelen burada neydi? Gaibeydi. Diğer e, te, tesniyeye geçtiğimiz zaman tesniyede de keteba derken burada bir elif eklediğimi görebilirsiniz. Bu elif de arkadaşlar bizim tesniye elifi dediğimiz e, iki kişiden bahsederken çekime eklediğimiz elifimiz. Aynı zamanda tesniye elifimizi e, gaybe tesniyenin de sonuna ekliyoruz. Burada da gördüğünüz gibi bir elifimiz var. Ama aradaki fark yukarıdaki tesniye ile alttaki tesniyenin arasındaki fark arkadaşlar buradaki bir T'mizin olması. Yani buradaki cezimli T'nin burada devamının gelmiş olması. Burada şimdi bunun açılımını yaparken buradaki T yine aynı şekilde benim buradaki müenneslik alametim. Yani keteba ile ketebeta'yı bir arada gördüğümde ben keteba'nın direkt ketebenin tesniyesi olduğunu, ketebeta, ketebetin de ketebeta bunun tesniyesi olduğunu anlayabilirim. Ama unutma, unutmamanız gereken şu arkadaşlar. Buradaki T yine buradaki gördüğünüz müenneslik T'si, yanındaki elif de aynı şekilde bizim tesniye elifimiz. Yani onu orada herhangi bir şey olarak kabul etmeyin. Ketebu derken arkadaşlar burada bir elif ve cemi, yani bir fiilin sonuna bir elif ve vav ekleyerek e, fiilin cemi halini yapıyoruz. Buradaki bizim failimiz arkadaşlar buradaki vav.
Elif değil. Bazı tamlamalarda ilerideki derslerde göreceksiniz. Elif oradan düşebiliyor. O yüzden bizim buradaki failimiz vav. Yani ben size burada işte e, ketebu de derken ki işte fiil fail ayrımı yap dediğimde bana ki işte ketebe fiil, oradaki vav da cemi vavımız da faildir diyebilirsiniz. Aynı şekilde bunun müennes hali de ketebnedir arkadaşlar. Ketebne'deki ne ve buradaki keteb tünne'deki tünne hiçbir zaman bu fiilden ayrılmaz arkadaşlar. Diğer şeyler değişebilir. Harekeler değişebilir. Yani şey gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu buradaki ketebne'deki nun ve ketebe tünne'deki tünne kadının başörtüsü gibi düşünebilirsiniz. Yani ayrılmaz bir parçası gibi düşünün. Burada da aynı şekilde ketebe fiilinin sonuna sadece bir nun ekleyerek, üstün harekesi olan bir nun ekleyerek orada cemi kadınlardan bahsettiğimi anlayabilirsiniz. Peki bunun ayrımını nasıl yapacağım? Buradaki yine ketebe fiilimiz, buradaki nun da aynı şekilde bizim failimiz. Eğer ki sonunda zaten bir aşikar isim zikredilmiyorsa. Zamirle gelmiş failimiz. Burada ketebte dediğimde muhatap ve muhatabaya geçmiş oluyoruz arkadaşlar. Bunların aralarında bir hareke farkı var. Sadece sonuna T ekliyorsun yine aynı şekilde. Bir hareke farkı var. Ket, erkekte müzekkerde üstün harekemiz var. Burada ketebte derken bayanda da ketebti. Ben sadece sonundaki harekeden burada bir esir olduğunu anlayabilirim. Şimdi hareketsiz kitaplar düşünebilirsiniz mesela. Burada ne yazdığını bazen e, fiilin gidişatından anlayabilirsiniz. Hani konunun siyak sibakına göre anlayabilirsiniz. Ama bazı kitaplarda şimdi gördüğünüz gibi burada burada gaibede, ketebtede ve ketebiti'de so, fiilin sonuna hep T bitişmiş. Ben bunu nereden anlayabilirim? Ya fiilden sonra aşikar bir fail gelmişse, eğer fail gelmemişse genelde zaten sonuna bir hareke koyabiliyorlar. Burada ketebtüma derken e, aynı şekilde bu muhattabın tesnisi oluyor. Erkeğin tesnisiyle muhattabın tesnisi de aynı arkadaşlar. Bazen mesela soruyorlar neden aynı falan diye. Burada bir fark yok. Yani ben muhatabımın erkek mi bayan mı olduğunu zaten görebiliyorum. O yüzden görebildiğim bir şeyde ekstra bir belirti koymama gerek yok. Bir fark olması gerekmiyor. Ben karşımdaki kişi erkekse de bayansa da görebildiğim için burada ketebtüma, ikisinde de ketebtüma deniyor. Sonuna bir tüma zamiri eklenerek bu ketebe fiili tüma da aynı zamanda bunun faili oluyor.
Burada ketebütüm ve ketebütünne. Ketebtüm müzekker hali. Ketebe fiilin sonuna bir tüm zamiri eklemişler. Ketebtünnenin sonunda da yine aynı şekilde tünne zamirimiz var. Ketebtüm de ketebe fiil, tüm de bunun aynı zamanda failidir. Ne demiştik? Bir fiil varsa muhakkak faili de vardır. Ya böyle zamirle gelir, ya gayb ve gaybenin müfretlerinde olduğu gibi müstetir olarak gelir ya da bir aşikar isim olarak gelir. Ahmet yazdı veya Mehmet yazdı gibi. Buradaki e, ketebe fiil tüm failimiz. Buradaki ketebe yine aynı şekilde fiilimiz, tüm yine aynı şekilde failimizdir. Mütekellim e, birinci şahıs ya çekim, yani ben bizde de aynı şekilde arkadaşlar ketebenin sonuna bir tü zamiri eklemişiz. Tü zamiri dediğimde arkadaşlar ketebitü, masartü, şekertü gibi bu ben demek oluyor. Yani ben oluyorum arkadaşlar burada. Ben yazdım, ben yedim, ben içtim gibi. Ketebna'da da aynı şekilde ketebe fiilin sonuna bir na zamiri eklenerek ya aynı ne demiştim? Hem iki ve hem üç ve daha fazlası için kullanılandır. Yani şunu şurada görmeyebilirsiniz. Ketebna'da da aynı şekilde işte biz yazdık gibi ketebe aynı şekilde fiilimiz, na da bizim failimiz. Buradaki na biz oluyoruz. İki veya daha fazla kişi artık. Bunun çekim tablosunu öncelikle ezberlemek gerekiyor. İlk derste de belki anlamayabilirsiniz ama bu anlaşılmayacak bir şey de değil. Ne demiştik? Öncelikle fiil tablomuzu ezberleyeceğiz. Ondan sonra iki tane tablo, tablo ezberledikten sonra birçok şey üzerine döndürebilirsiniz. Her fiilden sonra muhakkak bir fail var demiştik arkadaşlar. Neydi biri? Ya müstetir olarak geliyor, ya zamir olarak geliyor, ya da aşikar bir isim olarak geliyor. Yani aşikar gözümüzle görebildiğimiz bir isim olarak geliyor. Burada ketebe derken bir erkeğe arkasından yazdı diyorum. Keteba derken o ikisi yazdı. Ketebu derken onlar yazdılar. Ama yani bu çevirilerde mesela onlar kısmını genelde yazılmaz. Yani onlar yazdılar, yazdılar der geçeriz. Ketebet dediğimde arkasından konuştuğum bir bayana yazdı diyorum. Aynı şekilde ketebeta dediğimde oradaki ta'dan yine aynı şekilde iki bayan yazdı. Ketebne de üç ve daha fazla bayan yazdı. Ketebte benim muhatabım olduğu için ben ona sen diye hitap ediyorum. Arkadaşlar Arapçada hani karşımızdakine biz Türkçe'de ne diyoruz? Bazen siz deriz. Hani kibarlık olduğunda ya da kibar bir konuşmada siz diyebiliyoruz. Ama Arapçada böyle bir şey yok. Arapçada karşındaki direkt senin muhatabındır ve o sendir. Burada da aynı şekilde ketebte erkeğe sen, ketebti bayana sen. Ne demiştik? Muhatabın tesniyeleri ikisi de aynıdır. Ketebtuma, ketebtuma.
Cemilerde ki biri ketebtüm, biri ketebtünne. Mütekel birinci şahısta ketebtü'deki tü ben oluyorum arkadaşlar. Ne demiştim? O ben yazdım. Ketebna'daki na da biz oluyoruz. Biz yazdık. Arkadaşlar bizim şöyle bir şeyimiz var. Fail, e, fail burada öğrendik ama fail nedir arkadaşlar? Fail fiilden sonra gelir. Bir sonraki derste daha detaylı bir şekilde işleyeceğim ama hani e, fiilden sonra gelene biz fail diyoruz. İşi yapan kişiye. Eğer ki fail e, aşikar gelmemişse, normalde fail aşikar geldiğinde bir işi yapan kişi belli ise biz ona ötürü harekesi veririz. Ama eğer ki fiil zamirle gelmişse veya müstetir zamirle gelmişse ve fiil e, fiilden sonra müstetir olarak gelmişse ve aşikar değilse biz bunun zamirlerin harekesi mebnidir. Yani hiçbir şekilde değişmez. Ama biz bunu ötre kabul ediyoruz. Yani orada da şöyle bir şey diyoruz. Mahallen merfu. Yani harekesi onun yerine göre merfudur demeye getiriyoruz. Yani bu i'rapta bu şekilde oluyor. Burada yine aynı şekilde failin açılımından biraz bahsettim. Arkadaşlar biz Arapçada ilk başladığımız zaman genel olarak mazi fiilden başlıyoruz. Yazdı ya da yazıyor gibi ya da yazacak. E, genelde bu tarzı öğreniyoruz. İleriki çok ilerleyen konularda işte bir fiilin diğer formlara nasıl girebileceğini falan işte yazdı, yazdığı yani yazacaktı, yazmıştı, yazsa, yazınca gibi kalıplara nasıl sokabileceğimizi ilerleyen derslerde üzerine ekleyerek e, gitmeyi düşünüyoruz. Ama öncelikle bu kalıbı ya bu tablo çekimini tamamen ezberlemeniz gerekiyor. Ders olarak da e, dersleri biriktirmeden bir sonraki derse kadar daha sıkı çalışarak, yani o haftanın dersini tamamlayarak çalışırsanız daha kalıcı çalışırsınız. Çünkü ders bir sonraki haftaya aktarıldıkça bir süre sonra bıkkınlık gelebilir ve anlamamaya başlarsınız. Bir sonraki derste faili daha detaylı bir şekilde anlatacağım ve bol örneklerle çalışacağız. Öncelikle yukarıda gördüğümüz buradaki ketebe, alime, nasara, şeribe, şekere ve derese fiillerimizi buradaki çekim tablosuna uyarlayarak çekimlerini yapma, yapmaya çalışın. İşte bunların müfretleri neler? Tesniyelerini bir yere yazabilirsiniz veya cemilerini bir yere yazabilirsiniz. Tabloyu ketebe, keteba, ketebe bu şekilde sayarken bir de geriden düze doğru saymayı deneyebilirsiniz kalıcı olması açısından.
Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Fail dersiyle bir dahaki derste inşallah devam ederiz. Kolay gelsin.